Evet, Dilek Hanımcığım, yükselişinizin ardında ciddi bir dengeyi nasıl koruyorsunuz işlemlerinizi açarken paylaşırsanız?
Alıştım bu arada ben bu işe. Ciddi anlamda alıştım yani artık.
<laughs>
<chuckles>
<laughs>
Temkinli gitmeye çalışıyorum. Hayali bir para da olsa, elimizde olsa ne yapardın tamamıyla o yani simülasyonun içinde de olsam ruhen o durumu yaşamaya çalışıyorum.
Hı hı.
Gümüş çok yükselmişti dün. Bayağı şeydi, iyi gelir getirdi.
Evet.
Fakat bugün çok fazla güvenemedim.
Hı hı.
O yüzden biraz gümüşten geri kalmak istedim. Değerli madenden geri kalmak istedim.
Evet.
Şansımı diğer alanda değerlendirmeye çalıştım. Amerikan borsasına yöneldim birazcık.
Evet. Zaten dünden bugüne birazcık gerilememiz olmuş, kârımızda, onu gördüğümüzde.
Evet, dün çok agresifti çünkü şeyim, tavrım.
Evet, evet. Evet.
Bugün biraz daha pozisyonumu korumaya çalıştım.
Evet. Şimdi gene 71 bin dolarlık kârdayız. Kârımızı en azından o seviyede ve yukarıda tutmaya devam ediyoruz. İyi bir durum.
Hı hı.
Teknoloji ve döviz odaklı kısa vadeli fırsat alımları şeklinde zaten tablomuza baktığımızda. Yine iki tane hissemiz var.
Evet.
Burada gördüğümüz teknoloji hisselerinde alım beklentisi var. Toparlanma beklentisi daha doğrusu sizdeki görüntü.
Hı hı.
Herhalde orada düzelme bekliyorsunuz ama yani son kaldı 24 saat.
Hı hı.
O toparlanma sizce yarına kadar gelir mi? Merak içindeyim.
Bilmiyorum, her an her şey olabilir farkındaysanız hep teknoloji tarafını kullanmaya çalışıyorum ben
Evet.
tercihlerimde. Umuyorum bakalım 24 saatte hiç belli olmaz. Gümüşten de beklemiyorduk biz bunu.
Hı hı.
Kısmet diyelim, benim şansıma neler olacak göreceğiz.
Evet.
Ama umudum var.
Evet. Euro dolar alımımız var. Doların güç kaybına karşı Avrupa para birimlerine yönelme stratejisi göstermişsiniz. Yani genel olarak tablonuz risk kontrollü, haber akışına duyarlı ve piyasa nabzını yakalayan bir yaklaşım olarak özetlenebilir.
Evet. Aynen.
Kaldı ki bir de Türkiye ile kıyaslandığında Euro TL cinsine baktığımızda Euro bugün 49'ların üzerine çıktı. Bu da aslında yavaş yavaş 50'ye doğru giden bir rakamda biraz ürkütücü gibi söyleyebilirim yani 49'lar seviyesi.
Evet. Yani kısa vadeli işlemlerde evet umut vaat ediyor. Kısa vadeli işlem yapanlar için.
Evet. Evet.
Uzun vadede özellikle ihracat boyutundaki çalışmalarda sevimsizlik getirebilir beraberinde.
Evet.
Ama ben hiç değilse bugün böyle minik minik adımlarla biraz dünkü kazancın da rehavetiyle var olan durumu korumak için temkinli davranmaya çalıştım.
Harika. Peki. Teşekkür ediyorum ben işlemlerinizi bizimle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Birazdan sandıkta tekrar bir araya geleceğiz. Bakalım Ali Bey ne yaptı dünden bugüne? Hadi bir görelim.
Bakalım.
Evet Ali Beyciğim.
Efendim.
Ne yaptık? Dünden bugüne ne yaptık peki?
Yani yine birinci olamadık.
<laughs> Olamadık mı birinci?
Hayır, Dilek Hanım bayağı bir dün benim yokluğumu fırsat bilerek
Ciddi bir farkı var değil mi? Evet. <laughs> Ama siz onu gaza getirdiniz Ali Bey. Şimdi burada şey yapmayalım, hani hakkınızı da yemeyelim yani. Gazladınız, gazladınız, Dilek Hanım'a verdiniz, verdiniz bütün o enerjiyi. O da hırslanmış, oturmuş, çalışmış yani.
Yani eğrisi doğrusuna denk gelmiş. Gümüş alımı yapmış işte, biz de aldık ama o doğru zamanda almış.
Evet.
Biraz şans faktörü de yanında olmuş. Tabii ki de düşünüyor, mantıklı hareketler ediyor tabii ki de ama artık ümidimiz yarından.
Hı hı.
Yarın Dilek Hanım'ın zarar etmesini bekleyeceğiz. Bizim de onu geçmemiz gerekecek.
<chuckles> Hadi bakalım, o zarar ederken sizin de kâr elde etmeniz gerekiyor ki o aradaki farkı kapatabilin. Çünkü başka türlü kapanmayacak gibi görünüyor. Yani çok ciddi bir fark var şu anda. Peki, şimdi sizin işlemlerinizde baktığımızda yine gümüş alımı söz konusu.
Evet.
Üzerine bir yoğunlaşma görünmüş. Fiyat hareketlerini kısa vadede satış yönlü değerlendirerek dalgaları fırsata çeviren bir trade stratejisi istemişsiniz. Evet, gümüşte volatiliteyi iyi okuyan fırsatçı ama temkinli bir yaklaşımınız var. Fakat bu da size 21.000 dolarlık sadece bir karla, yani hala sizi orada tutan bir karla ilerletiyor. O yüzden aslında dünden bugüne de çok bir şey değişmemiş tablonuza baktığımızda kar rakamları açısından.
Evet, aynen öyle oldu. Pek fazla bir şey değişmedi bugün. Bir de benim rahatsızlığımın da tabii buna etkisi var. Çok fazla şey yapamadım, zaman bulamadım, takip edemedim ve işlem yapamadım.
Evet, evet. Daha çok dinlenmeye herhalde
Evet, dün
yöneldiniz, çok haklı olarak tabii.
kötü bir gün geçirdim dün. Bugün de farkındaysanız hem sesimden hem de ben eskiden böyle masum durmazdım.
Evet. <laughs> Bilirsiniz beni haftanın başlarından diyorsunuz.
Evet, tabii.
<laughs>
Evet. Çok.
Hadi yarın final, artık son gün. Finalde bakalım o güzel enerjinizi gene bizimle paylaşın ki finalde bakalım sonuçlar ne olacak, hep birlikte görelim. Ben sizden son bir hamle bekliyorum. Açık söyleyeyim, o son hamle bakalım ne olacak, nasıl gelecek?
Artık bugün iyi uyuyup yarın o hamleyi yapmamız lazım.
Tamam, o zaman anlaştık diyorum. <laughs> Tamam, o zaman teşekkür ediyorum şimdiki paylaşımınız için. Birazdan sandıkta tekrar bir araya geleceğiz ve Cüneyt Bey'in işlemleriyle devam ediyoruz. Hoş geldiniz Cüneyt Bey. <laughs>
Hoş bulduk. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Koşa koşa geldiniz. Üstünüzü bile değişmeden yayına nasıl katılmışsınız? Kıyafetleriniz üzerinde.
Kusura bakmayın, geç kaldım.
Estağfurullah, hiç sorun değil. Normal.
Kapıdan girdim, yayını açtım. Yani öyle söyleyeyim.
Harikasınız, harikasınız. Kravat siyah mı?
Lacivert.
Lacivert, ha, koyu lacivert. Siyah, siyah çalıyor tabii buradan şimdi ekrandan gördüğüm kadarıyla göz yanılması olabiliyor. Peki, şimdi 67.530 dolar. Siz ne yaptınız böyle Dilek Hanım'a? Ya bu böyle finale yaklaşırken dur birazcık bu Dilek Hanım ortalığı aldı yürüdü. Meydan alındı galiba dedi.
Çok fark olmuştu dün.
<laughs> Evet.
Bu yüzden biraz risk alarak ve sert oynamayı dün söylemiştim zaten. Kapatmak için uğraştım diyelim.
Evet, evet. Evet, gayet iyi görünüyor. Piyasanın genelinde risk iştahı düşüktü ama siz burada kendinize fırsat yaratmışsınız. Çok belli. Koruma kalkanı oluşturmak yerine o fırsatları yakalayıp lehinize çevirmişsiniz ve gümüş üzerine yoğunlaşılmış gene tablonuzda gördüğümüz kadarıyla.
Yani doğru pozisyonları bekliyorum gümüşte. İyi getiri oluyor.
Hı hı.
Yani çabuk ve hızlı kar etmem gerekiyordu. 50 bin dolar fark vardı yani arada.
Evet. Aynen.
Şu an Dilek Hanım kaç onu tam şey yapamadım ama
72.000, 71.000 dolarda pardon.
bu ilerlememiş o zaman hiç güzel.
<chuckles> Hatta bir tık düşmüş, gerilemiş.
Yani
Dün 72 idi, bugün
4-5 bin dolar kaldı o zaman.
Evet, aranızda çok küçük bir farkınız var.
Sevindim o zaman. <laughs> Güzel oldu şu an.
<chuckles> Yarın bayağı çekişmeli geçecek galiba. <chuckles>
Evet. Yarın artık son kozlar oynanacak. Gaza basacağız. Açacağız yani gazları.
Aynen öyle, kesinlikle. Vallahi tablonuz güzel, gündemi doğru okuyan, Trendle uyumlu güçlü bir zamanlama hamlesi olarak görünüyor. İşlemleriniz bu da size iyi bir ivme kazandırmış, iyi bir ivme yakalamanıza imkan sağlamış.
Bugün memnunum. Getirimden memnunum. Öyle söyleyeyim.
Evet, gayet iyi bence de. Tebrik ediyorum sizi. Dünden bugüne olan bu hızlı başarınız için, güzel yükselişiniz için.
Teşekkür ederim.
Ya ben böyle çekişmeleri çok seviyorum. Hep böyle çekişmeler olsun. Yani bu seviyeler böyle birbirinizi yakaladığınız o iyi seviyeler süper oluyor. Çok mutlu oluyorum. Vallahi teşekkür ediyorum paylaşımınız için. Sağ olun.
Rica ederim.
Şimdi yavaş yavaş sandığa doğru ilerleyeceğiz. Orada bakalım neler yapmışsınız göreceğiz. Evet sevgili seyircilerimiz, her işlem stratejinin bir yansıması ama yarın fon sandığı açılacak biliyorsunuz. Her şey yeniden yazılacak. Şimdi sırada yine bilgilenme zamanı. Bakalım bugün hangi finansal terimi listemize ekliyoruz.